Kim Jong Un'un özel kuvvetlerin elit birimini tanıdınız. Bu ürkütücü derecede ustaca beyler, boynuzlarıyla metal çubukları bükme, Houdini gibi zincirlerden kaçma ve hatta kırık cam parçalarıyla yatak yapma konusunda eğitilmişlerdir. Bu, Kuzey Kore Halk Ordusu özel operasyon birliklerinin özüdür. Kuzey Kore'nin özel operasyon kuvvetlerinin kökenleri ulusun kendisi kadar gizemli. 1960'larda uluslararası gözler Vietnam'a odaklanırken Kore Yarımadası'nda gizli bir çatışma gelişiyordu. Bu dönem Sessiz Savaş olarak bilinir ve Kore Halk Ordusu KPA 1953'teki ateşkesinden bu yana iki Kore'yi ayıran yüksek güvenlikli sınır olan silahlı çatışmasız bölge boyunca cesur baskınlar gerçekleştirdi. K-PASOF'un ortaya çıkması sürekli olarak değişen savaş şartlarına uyum sağlama ihtiyacından ve konvansiyonel birliklerin kapasitelerinin ötesinde operasyonlar yürütebilecek bir kuvvete duyulan talepten kaynaklandı. Kuzey Kore'nin kurucusu Kim Il-sung sadece Kore Halk Ordusu'nun en güçlü elit birliği haline gelmeyecek, aynı zamanda etkili bir şekilde bağımsız bir şekilde işletilebilen, yıkıcı bir şekilde etkili bir vanguarda da olacak bir kuvvet hayal etti. 1960 yılında bu baskınlar başladı. Kuzey Koreli sızmalar Güney Kore Cumhuriyeti askerlerini şaşırtarak saldırdı ve önemli kayıplara neden oldu. Kuzey'in yetenekleri hakkında açık bir mesaj iletti. Demilitarize bölge, mayın dolu gözlem noktaları ve sürekli devriyelerle doluydu, korkutucu bir engel oluşturuyordu. Bununla birlikte KPA'nın seçkin askerleri başarılı bir şekilde geçmeyi başardılar. Yalnızca o yılın Ekim ayında 28 Güney Kore askeri bu ani saldırılara kurban gitti. Saldırı 2 Kasım 1966'da şiddetlendi. Bir KPA baskın grubu tarafından Amerikalı bir devriye öldürücü bir şekilde saldırıya uğradı ve ekip üyelerinin tüm 8'ini kaybetti. Sadece biri hariç. Geçen yıl Kuzey Kore'nin 42 baskını gerçekleşti, özel kuvvetlerin yetenek ve kararlılığını ortaya koydu. 15 Amerikan askeri hayatını kaybetti, 65'i yaralandı ve 100'den fazla Güney Kore askeri öldürüldü ve 200'den fazla yaralandı. Bu olaylar izole değildi, yüzleri buldu ve Kuzey'in keskin bir kampanyasını yansıttı. 1968'de Sessiz Savaş şiddetinde zirveye çıktı, ABD güçleri tarafından belgelenen 700'den fazla ayrı düşmanca eylem gerçekleşti.
Üç olay cesaret ve stratejik sonuçlar açısından öne çıktı. Mavi Ev'e yapılan saldırı, Güney Kore Başkanı Park Chung-hee'yi öldürmeye yönelik cesur bir girişimi sonuçlandırdı. Başkanlık konutuna yakın kan banyosuna neden oldu. KPA ekibindeki 31 adamın çoğu öldü veya esir alındı ve birçok Güney Koreli kayıp verdi. Hemen ardından USS Pueblo olayı, ABD Deniz Kuvvetleri'nin casus gemisinin ve mürettebatının Kuzey Kore güçleri tarafından ele geçirilmesini içeriyordu ve uluslararası toplumda önemli yankılara neden oldu. Yakalayanların kimliği henüz doğrulanmadı. Ancak gerçekleştirilen operasyon özel kuvvetler karakteristik yüksek bir yetenek seviyesini gösteriyor. Ekim 1968'in sonunda Uljin Samcheok'a yapılacak çıkışlar, sessiz savaş sırasında en son önemli sızma girişimini temsil etti. 120 komando bir isyan başlatma amacıyla gönderildi fakat Güney Kore kuvvetlerinden ciddi bir dirençle karşılaştılar. Kuzey Kore özel operasyon güçlerinin formatif yılları sadece askeri çatışmaların ardışık bir günü değildi, aynı zamanda etkileyici bir miras şekillendiren bir katalizördü. Bu operasyonlarda gösterilen cesaret ve taktik zeka, bu birliğin tanınmış bir elit kuruluşa dönüşümünü etkileyen markalar haline geldi. Biz şu anda Kuzey Kore Özel Operasyonlar Gücü, geleneksel ordu meslektaşlarıyla karşılaştırıldığında öne çıkmaktadır. 2013 yılı Mayıs ayında ABD Savunma Bakanlığı raporu, bu birimin yalnızca Kuzey Kore standartlarına değil, herhangi bir kriterle de öne çıktığını açıklıyor. Bu operasyoncular, Kuzey Kore Halk Ordusu alanında en iyi eğitimli, donatılmış, beslenmiş ve motive olanlar olarak tanınıyor. Bu özel kuvvetlerin eğitimi sıkı ve acımasızdır, her ortamda ve durumda hareket edebilecek askerler yetiştirmeyi amaçlar. Çeşitli savaş taktikleri üzerinde eğitilirler, örneğin gerilla savaşı, isyana karşı mücadele ve geleneksel olmayan savaş, bu da onları savaşta çok yönlü ve tahmin edilemez kılar. Yetenekleri arasında derin penetrasyon saldırıları yapma, istihbarat toplama ve seçici suikastler yapma bulunur, her zaman görünmez kalarak. Özel kuvvetler için ayrılan ekipman ve kaynaklar genellikle yetersiz olan ileri teknoloji silahlara erişim sağlar. Bu fark, Kuzey Kore liderliğinin bu birimleri değerlendirdiğini belirtmektedir. Askerlerin motivasyonu önceden benzeri görülmemiş bir derecede öğretiye ve rejime olan bağlılık ile artmaktadır. Onlar milli liderliğin bekçileri olarak tanınırlar, Donanma tarafından insan torpidoları olarak, hava kuvvetleri tarafından yenilmezler olarak ve kara kuvvetleri tarafından insan bombaları olarak adlandırılır ve devrimin kalbini koruyan bir göreve sahiptirler. Bu takma adlar görevlerinin yoğunluğunu ve ölümcül ciddiyetini göstermektedir. Kuzey Kore'nin düzenli ordusu ile özel operasyon kuvvetleri arasındaki fark sadece eğitim ve ekipmanla değil, aynı zamanda ülkedeki statülerinde de açıktır. Kuzey Koreli ortalama asker, modern ekipman eksikliği ve yetersizlikle karşılaşırken özel kuvvetler en iyi olanaklara sahiptir. Böylece güçlü ve sadık bir güç olarak kalmalarını sağlar, Kim Jong-un'un isteğini yerine getirmeye hazır. Bu özel kuvvetler Kuzey Kore'de 1960'larda gölgelerde başlayan bir mirasın evrimini temsil ediyor. Onlar sadece cesur sızmaların bir grubu olmaktan çıkıp Kuzey Kore'nin askeri stratejisinde esansiyel bir sofistike ve elit birlik haline geldiler. Varlıkları rejimin gücünü korumak ve yerel ve küresel olarak etkisini genişletmek için ne kadar ileri gitmeye hazır olduğunu yansıtıyor. Kuzey Kore Halk Ordusu Özel Operasyon Kuvvetleri Kore Savaşı'nda gerilla taktiklerin hayati bir rol oynadığı bir zamanda ortaya çıktı. Çatışmanın küllerinde Kuzey Kore, geleneksel olmayan savaşları yürütebilecek bir seçkin ekip gerekliliğini tanıdı. Bu şekilde Kapasov ortaya çıktı, bölge üzerindeki etkisini arttıran hem miktar hem de nitelik açısından büyüyen bir birlik. Yıllar geçtikçe Kapasov, küresel askeri stratejilerdeki değişimlere ayak uydurarak gelişti. 1950'lerin yoğun ormanlarından 21. Yüzyıl teknolojik savaş alanlarına kadar bu güçler adaptasyon göstererek, birliklerini genişleterek yeni muharebe stratejilerini benimsediler. Görünmez savaş çağında binlerce rakip ile başarıyla ilerlediler. Önemli bir güç temsil ediyor ama daha da etkileyici bir varlık haline gelmeye aday. Yüzyılın dönümü Kapasov için yeni bir ufuk işaret etti. Asimetrik savaşın yükselişiyle Kuzey Kore bu birimlere yoğun bir yatırım yapmaya başladı ve teknolojik üstünlüğe sahip rakiplerle olan çatışmalarda dengeleyici bir güce sahip olduklarını fark etti. 2006 savunma raporuna göre özel operasyon kuvvetinin yaklaşık 120 bin kişi olduğu tahmin ediliyordu. 2010'da bu sayı şaşırtıcı bir şekilde 200 bine yükseldi. Bu büyüme sadece miktar değil, aynı zamanda önemli bir stratejik değişiklik, Kuzey'in asimetrik savaş yeteneklerinin kasıtlı olarak güçlendirilmesidir. 2010 Savunma Beyaz Kağıdı bu genişlemeyi detaylı bir şekilde açıklamakta, Yeni bir hafif piyade tümenini cephe hattında konuşlanmış bir ordu koluna sonradan eklenmiş ve mevcut olan bir ordu tümenine entegre edilmiş bir hafif piyade alayını bahsetmektedir. Bahsedilen birimler basit askerler değil, ancak Kuzey Kore'nin askeri evriminin ileri bir temsilcisidir ve Güney Kore'nin kendi merkezine ulaşabilen birleşik harekatlar yapacak şekilde eğitilmişlerdir. Özel operasyon kuvvetlerinin büyümesi, Kuzey Kore'nin askeri kapasitesini geliştirmeye olan bağlılığını yansıtmakta ve şimdi çeşitli görevleri yerine getirmeye hazır olduklarını göstermektedir. Stratejik öneme sahip Güney Kore tesislerine saldırılar ve etkili kişilerin ortadan kaldırılması ve düşman hatlarında instabilite yaratma gibi. Sunulan sızma yöntemleri, genellikle yeraltı tünellerine ve saygın AN-2 uçağına sık sık başvurarak güneye düşük irtifada girişler yapmak için casusluk senaryolarına layık görülüyor. Bu taktiklerin zaman içindeki evrimi Kuzey Kore'nin askeri stratejisini ortaya koyuyor, bunları sadece askeri kurumun basit bileşenleri olmaktan kritik unsurlara dönüştürerek ülkenin savunma ve saldırganlık planlamasında rol oynamıştır. Özel operasyon birlikleri şu anda toplam 1,9 milyon askerin %17'sini temsil eden Kuzey Kore'nin küresel sahnede güçlü ve öngörülemeyen bir askeri varlık sürdürme niyetinin açık bir göstergesidir. Kore Halk Ordusu, özel operasyon kuvvetlerinin tarihsel seyri, küçük bir gerilla biriminden büyük ve çok yönlü bir kuvvete evrilen devam eden stratejik bir evrimi gösterir ve ülkenin savunma ve saldırgan tavır rolünü tanımlar. Kore Halk Ordusu'nun mevcut özel operasyon kuvvetleri yapısı, farklı amaçlar ve görev profilleriyle geliştirilen özelleşmiş birimlerin karmaşık bir ağından oluşmaktadır. 11'in Fırtına Kolordusu, Kuzey Kore'nin askeri sistemini oluşturan çeşitli tugayların operasyonlarını koordine etmekle sorumlu güçlü bir kuvvetin merkezidir. Hafif piyade tugayları ve mekanize hafif piyade tugayları, Kuzey Kore Halk Ordusu'nun özel operasyon kuvvetlerinde önemli bir rol oynar, stratejik konumları güvence altına almak ve düşman mevzilerine saldırmak için düzenli birliklerle birlikte çalışır. Savaş alanındaki varlığı Kore'nin lehine dengeleri değiştirmek için hayati öneme sahiptir. Agresif taktikler ve kararlılıkla Kuzey Kore lehine eğilir. 3 keşif tugayı stratejiye uygun olarak düşman hatlarına derinlemesine sızarak hareket eder. Amacı, düzenli birliklerin ilerlemesini kolaylaştırmak, önemli hedefleri ele geçirmek veya etkisiz hale getirmek ve düşman geçitlerini kesmektir.
Hava indirme tugayları sıklıkla düşmanın varlığını fark etmeden geniş stratejik operasyonların başarısı için sık sık kritik olan gizli eylemlerde uzmanlaşmıştır. İkinci Dünya Savaşı'na uzanan efsanevi bir geçmişe sahip olan bu tugaylar, Kuzey Kore'de stratejik noktaları korumak amacıyla savunmalar oluşturmak ve çatışma durumlarında düşman lojistik üslerini ve ana alanları ele geçirmekten sorumludurlar. Savaş sahasının merkezine yerleştirilme yeteneğiniz, hızlı bir yanıt ve kontrol sağlamak için kritik bir kaynak haline getiriyor. Kara, deniz ve hava kuvvetleri birimlerine ayrılan keskin nişancı tugayları KPA-SOF'un gizemli savaşçılarıdır. Kara ordusu keskin nişancı tugayları, düşman savunmalarına düşman birlikleri gibi sızarak komuta ve kontrol merkezlerini hedef alır ve ayaklanmaları teşvik eder. Deniz kuvvetleri keskin nişancı tugayları, deniz varlıklarına karşı ani saldırılar gerçekleştirmek için yüksek hızlı tekneler ve hava yastıklı araçlar kullanır. Böylece denizcilik alanındaki subversif yeteneklerini genişletir. Hava kuvvetleri keskin nişancı tugayları ise düşman hava kabiliyetlerini devre dışı bırakmaya odaklanmıştır. Hava üslerindeki operasyonları durdurmayı ve hava üstünlüğünü garanti etmeyi amaçlar, sızma, rahatsızlık ve savunma yoluyla hareket eder. En az beklenen anda düşmanın kalbine vurmak için hazır gizli bir bıçak gibi davranırlar. Kore Halk Ordusu yapısındaki varlıkları modern savaşın geleneksiz ve öngörülemez doğasının karanlık bir hatırlatıcısı olarak hizmet eder. Kuzey Kore Halk Ordusu Özel Operasyonlar Kuvvetleri, stratejik kapasiteleri ve taktik üstünlükleri ile göz ardı edilmemelidir. Özel ekipman ve sıkı eğitimleri aracılığıyla bu yetenekleri açıkça ortaya konulmaktadır. Pokpong tankları, isimleri fırtına olarak çevrilen, Kuzey'in zırhlı kuvvetinin öncüsüdür. Sovyetler Birliği'nin T-72'sine dayalı olarak bu tanklar eski Çonma tanklarına kıyasla önemli bir ateş gücü ve hareket kabiliyeti ilerlemesi temsil ediyor. Pokpong'un entegrasyonu özel kuvvetler operasyon kuvvetleri içinde güçlü ve teknolojik olarak ileri bir zırhlı bölümü koruma taahhüdünü yansıtıyor. Bu güçlerin hava savunma yetenekleri, Kuzey Kore tarafından dünya kamuoyuna bir askeri geçit töreni sırasında tanıtılan dikey fırlatma kontrol sistemine sahip KN-06 hava savunma füzesiyle güçlendirildi.
Bu füze sistemi, Kuzey Kore'nin hava sahasıyla meydan okuyanlara net bir uyarıyı temsil eder ve egemenliğini koruma konusundaki kararlılığını gösterir. 3000 kilometre menzile sahip balistik füze Musudan, Özel Operasyonlar Kuvvetleri'nin stratejik cephaneliğindeki bir diğer kozdur. Bu orta menzilli füze, Kuzey Kore'nin caydırıcılık stratejisinin bir parçasıdır. Kore Yarımadası'nın dışındaki bölgelere ulaşabilme kapasitesine sahiptir. Böylece olası rakipler için ciddi bir tehdit oluşturur. Kuzey Kore ordusu, 2010 Savunma Beyaz Kitabı'nda tasvir edildiği gibi etkileyici miktarda askeri kaynağa sahiptir. Bunlar arasında yaklaşık 4100 tank, 2100 zırhlı araç ve 8500 top ve 5100 füze rampasını içeren geniş bir topçu varyantı bulunmaktadır. Özel Operasyon Kuvvetleri yıkıcı bir ateş gücü sağlayabilen büyük bir askeri destekten yararlanmaktadır. Çatışmalardaki olası rolleriniz bu kuvvetlerin stratejik önemini vurgular. Doğrudan savaş operasyonlarından psikolojik savaşa ve keşfe geniş bir yelpazede görev yürütme yeteneğine sahiptir. Eğitim sıkıdır, askerlerin zor durumlarda hareket etmeye ve devasa zorluklarla baş etmeye uygun hale gelmesini amaçlar. Özel operasyon kuvvetlerinin çatışmalardaki olası görevleri çeşitli ve kritiktir. Altyapıyı veya düşman liderliğini hedef almak için cerrahi saldırılarda kullanılabilirler. Ayrıca uzun vadeli sızma görevleri gerçekleştirebilir, bilgi toplarlar ve düşman hatlarında kargaşa yaratırlar. Bu büyük ölçekli çatışma senaryosunda Kuzey Halk Ordusu'nun özel operasyon kuvvetleri ön planda olacak, ileri ekipmanları ve olağanüstü eğitimleriyle saldırıları yönetecekler. Bu kuvvetler Kuzey'in askeri cephaneliğinde önemli bir araç olup psikolojik etki ve gerçek etkinlik sağlarlar savaş alanında. Varlıkları, Kuzey'in çeşitli cephelerde savaşa girmeye hazır olduğunu belirten net bir mesajdır, karanlık ve korkutucu bir gücü göstermektedir. K-PASOF'un operasyonel yetenekleri 1950'lerde Kore Savaşı sırasında ortaya çıktı, stratejiler olmayan ihtiyaç açık hale geldiğinde. Kim Il-sung'un komutasında Kuzey Kore düşman bölgesinde yüksek riskli operasyonlara uzmanlaşmış askerleri eğitmeye başladı. Kore Savaşı sırasında aktif çatışmaları durduran ateşkese rağmen KPA Özel Operasyon Kuvvetleri'nin önemi devam etti. Kuzey Kore'nin askeri doktrininde rakiplerine karşı teknolojik ve sayısal dezavantajı dengelemenin bir yolu olarak asimetrik savaşa öncelik veren bir direğe dönüştüler.
Bu özel kuvvetlerin stratejisi sürpriz yapmaya, hızlı hareket etmeye ve gizli hareket etmeye dayanmaktadır. Eğitimleri düşman bölgesine tanınmadan sızmayı, çatışmaları başlatmayı ve konvansiyonel kuvvetlerin ilerlemesini kolaylaştırmayı hedefler. Eylemleri savaş senaryolarının sınırlarını aşar. Onlar bilgi toplamaktan, psikolojik savaş yürütmekten ve gerilim arttığı durumlarda muhtemelen önleyici saldırılar düzenlemekten sorumludurlar. 1970'ler ve 1980'lerde KPA Özel Operasyon Kuvvetleri genişlemiş ve uzmanlaşmış, tanımlanmış rolleri olan birimler oluşturmuştur. Keşif, doğrudan eylem ve hava ve deniz yoluyla sızma gibi. Birimler, Kore manzarasının acımasız doğasını yansıtan ve kışların ve engebeli arazilerin aşırı koşullarında hem savaş hem de hayatta kalma için geliştirildi. 90'lı yıllardaki Kuzey Kore'deki ekonomik zorluklara rağmen özel kuvvetler öncelikli finansman ve kaynak alımını sürdürdü. Bu da siber savaş ve uzman keskin nişancı birliğinin oluşturulması gibi savaş kalıcı yeteneklerinin geliştirilmesine yol açtı. Yeni yüzyılın başlangıcı, KPA Özel Operasyon Kuvvetleri için daha büyük bir incelik dönemini işaretledi, operasyonlarını Kuzey Kore'nin artan füze ve nükleer programlarıyla entegrasyonunu vurgulayarak. Bu kuvvetlerin güncel stratejik doktrini, tarihi kökenlerine sadık kalırken, çatışma durumlarında farklı roller üstlenmeye hazırlanarak Güney Kore ve Amerika askeri tesislerini hedef almak ve siyasi liderliğe karşı baş kesme saldırıları denemek gibi durumlara kadar geniş hedeflere odaklanıyor. Eğitim sert ve acımasızdır. Liderine mutlak sadakati ve ulus için her şeyi feda etmeye istekli olmayı vurgulayan bir ideolojiye sahiptir. Son kaçaklar bu birimlerin iç işleyişi hakkında değerli bilgiler sağlamıştır. Anlatımları global elit askeri birimlerin seviyesine benzer bir bağlılık seviyesi olan yüksek donanımlı, eğitimli ve motive bir gücü göstermektedir. KPA Özel Operasyon Kuvvetleri, Kuzey Kore'nin caydırma stratejisinde savunma ve saldırı olarak temel bir rol oynamaktadır. Kore Yarımadası'ndaki gerginliklerin artıp azalmasıyla KPA Özel Operasyon Kuvvetleri'nin etkisi önemlidir. Tarihsel ve stratejik evrimleri, geçmişi yansıtan ve gelecekte olası çatışmalara hazırlanan bir güç oluşturmak üzere titizlikle planlanmıştır. Kuzey Kore Halk Ordusu'nun özel operasyon kuvvetleri, gizlilik ve becerileriyle tanınan, tarihi etkileyebilecek elit operatörlere dönüşmek için sıkı ve gizli bir eğitim gerçekleştirir.
Bu metin, sıradan askerlerden yüksek nitelikli askeri uzmana dönüşmelerini sağlayan hazırlık sürecini açıklar. KPA'nın Özel Operasyon Kuvvetleri eğitim programı sıkıdır ve insan dayanıklılığının sınırlarını test etmeyi amaçlar. Temel askeri eğitimle başlar, tüm Kuzey Kore askerlerine zorunludur. Ancak özel kuvvetlere seçilenler için bu daha zorlu uzmanlaşmanın sadece başlangıcıdır. Bu komutlar sızma ve yakın dövüş tekniklerinden düşmanca ortamlarda hayatta kalma becerilerine kadar geniş bir yelpazede askeri strateji kurslarına katılıyor. Eğitim sadece fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik yönleri de içeriyor ve dayanıklılık önemli bir bileşendir. Ajanlar, rejimi ve liderlerine olan bağlılıklarını güçlendiren sağlam ideolojik temellerle eğitilmiştir. Bu psikolojik koşullanma, savaş esnasında bu askerlerin misyondaki kararlılıklarını sürdürmelerini sağlamayı amaçlar. KPA Özel Kuvvetler Birimleri, Kuzey Kore'nin sunabileceği en iyi ekipmanlarla donatılmıştır. Silah envanteriniz Batı ordularınınki kadar gelişmiş olmayabilir, ancak yerine getirmeleri gereken görevler için etkilidir. Hafif silahlar, gece görüş gözlükleri ve iletişim ekipmanları yaygın olanaklar arasındadır. Bu da belirli bir seviyede sofistike operasyonları mümkün kılar. Özel birimler daha uygun ekipmanlara erişime sahiptir. Örneğin, deniz operasyonları personeli mini denizaltılar ve torpidoların kullanımı konusunda eğitilir ve amfibik saldırılar için torpido kullanımı konusunda uzmanlaşırlar. Hava indirme birlikleri genellikle büyük yüksekliklerden yapılan paraşüt indirimleri için uzmanlaşmışlardır ve maksimum gizliliği sağlamak için bunu yaparlar. Bu askeri birimler ayrıca keşif birimlerinin düşman topraklarından kesin bilgi almak için gözetimde ileri teknoloji kullanmasına sahiptir. KPA Özel Operasyon Kuvvetleri, Kuzey Kore'nin askeri stratejisinin başarısı için çeşitli ve kritik roller üstlenir. Savaş zamanlarında derin penetrasyon saldırıları yönlendirmek temel görevlerden biridir. Bu saldırılar düşmanın tedarik hatlarını ve iletişimini kesmeyi hedefler. Bu operasyonlar düzensizlik ve rahatsızlık yaratmayı amaçlar, Kuzey Kore askeri kuvvetlerinin ilerlemesine karşı düşmanın tepki kapasitesini azaltır. Bir diğer temel görev ise temel altyapı ve askeri tesislere saldırmaktır. Havaalanlarına, limanlara ve komuta merkezlerine ulaşıldığında özel kuvvetler rakibin lojistik ve operasyonel kapasitesini kesmeyi amaçlar. Önemli hedeflere saldırma stratejisi, Kuzey Kore konvansiyonel kuvvetlerinin lehine güç dengesini değiştirmeyi amaçlarken ilerlerken, Ayrıca KPA Özel Operasyonlar Kuvvetleri, suikast ve kaçırma gibi karanlık görevleri gerçekleştirmek için eğitim alırlar. Bu operasyonların amacı düşman liderliğini ortadan kaldırmak ve saflarında terör yaratmaktır. 1969'da Güney Kore Cumhurbaşkanı Park Chung-hee'ye yapılan suikast, bu ajantlerin geçmeye istekli oldukları sınırların canlı bir örneğidir. Dünya askeri sahnesinde Kore Halk Ordusu, KPA, balistik füzeleri Kuzey Kore'nin güçlü bir saldırı arsenali inşa etme çabasını göstermektedir. 2012 yılında önceden Kıdemli Füzeler Kuvvetleri olarak adlandırılan stratejik kuvvetin oluşturulması, Kuzey Kore'nin askeri tarihinde bir dönüm noktası olarak kabul edildi. Pyongyang, bu gücü nükleer silahlarla donatılmış balistik füzelerin bir grubu olarak tanımlamaktadır, farklı türleri kapsamaktadır, tamamının bu tür silahları taşıyabileceği iddia edilmektedir. Bu güç, Güney Kore'yi vurma kapasitesine sahip olan Scud sınıfı gibi çeşitli kısa menzilli balistik füzeleri çalıştırmaktadır. 2016'da bir füze fırlatma, bir Güney Kore limanına saldırıyı simüle ederek nükleer silah bileşenlerini test ettiğini iddia etti. Balistik füze teknolojisinde sağlanan bu ilerlemeler sadece gösteri amaçlı değil, KPA Özel Operasyonlar Kuvvetleri'nin mızrağın ucunu oluşturuyor, böylece uluslarının güçlü bir caydırıcı sistem ve saldırı kapasitesine sahip olduğunu bilerek güvenle hareket edebilecekleri stratejik bir şemsiye sağlıyor. Kimyasal ve biyolojik savaş potansiyeli, Kuzey Kore Halk Ordusu'nun özel operasyon kuvvetlerinin yeteneklerini genişletiyor ve karanlık bir hava katıyor. Kuzey Kore'nin BV'de uzun süredir sahip olduğu yetenekler gerçekten endişe verici bir durum. Biyolojik ve Toksik Silahlar Sözleşmesi, BTSK'nın imzacılarından biri olmasına rağmen Kuzey Kore 1990'dan beri herhangi ilgili açıklama yapmadı ve BV programının kapsamı hakkında uluslararası topluluğu karanlıkta bıraktı. Kuzey Kore'nin biyoteknoloji altyapısının potansiyel olarak yeniden yönlendirilerek biyolojik silah programını desteklemesi, aniden ve önceden haber vermeden etkin hale getirilebilecek ciddi bir gizli tehdit oluşturuyor. Biyolojik silahların savaş senaryolarında veya gizli operasyonlarda kullanılma olasılığı, Pyongyang'ın stratejik hesapları göz önüne alındığında hala korkutucu bir tehdit olarak kalıyor. Ayrıca Kuzey Kore'nin kimyasal silah programı da endişe verici. Çünkü sinir gazları, kabarcıklı, kan pislikçileri ve boğucular gibi kimyasal ajanların önemli miktarda üretme kapasitesine sahip.
Kuzey Kore'nin Kimyasal Silahlar Sözleşmesi'ndeki yokluğu bu tür silahlanmaya yönelik potansiyel VB konularda endişeleri artırıyor. Ülkenin geleneksel mühimmatları bu maddelerin kullanımı için adapte etme becerisi, KPA özel operasyon kuvvetlerinin kullanabileceği sıradışı tehditler hakkında bir uyarıdır. Kim Jong-un'un kardeşinin Malezya'da VX sinir gazı ile öldürülmesi, Kuzey Kore'nin sınırlarının dışında bu tür silahları kullanmaya istekli olduğunun karanlık bir örneğidir. Eylem, kimyasal ajanların ölümcül etkinliğini ve bunları hedefli saldırılarda uygulama yeteneğini ortaya koydu. Geleneksel savaş alanlarında çatışmaları atlama yeteneği. Bu kimyasal ve biyolojik kapasitelerin sonuçları önemlidir. Uluslararası güvenliğe ve yayılmanın önlenmesine ilişkin çabaları gölgelemekte. KPA özel operasyon güçlerinin bu silahlara sahip olması endişe nedenidir. Çünkü bunların kullanımı hem insani hem de jeopolitik felaketlere neden olabilir. Uluslararası toplum, böyle silahların dünyaya hiç salınmadan kullanım dışı kalmasını umuyor. Son zamanlarda siber çatışmalar potansiyeli eğitimin önemli bir parçası haline gelmiştir. Özel kuvvetlerdeki siber birimler kritik dijital altyapıya saldırılar başlatabilme yeteneğine sahip, hiçbir tek kurşun atmadan büyük bozulmalara neden olabilmektedir. KPA'nın özel operasyon kuvvetleri, titiz eğitim, uzman ekipmanlar ve belirlenmiş savaş rollerinin kombinasyonuyla Kuzey Kore'nin askeri cephaneliğinde güçlü ve benzersiz bir unsurlar olarak öne çıkmaktadır. Ülkenin kamuoyuna yaptığı askeri güç gösterileri dünyaca dikkatle izlenirken, özel kuvvetlerin sessiz hareketleri çatışma senaryosunda hayati rol oynayabilir. Daha fazla benzer içerik erişimi için şu anda ekranınızda mevcut olan videoyu izleyin.